Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün fıstığa doyacağınız lezzetli mi lezzetli harika kurabiyelerimiz olacak sofralarımızda. İçi brownie gibi yumuşak, dış kısmı tam kurabiye kıvamında biraz daha sert yapıda olacak. Bunun için malzeme listesini tabii ki açıklama kısmına yazacağım. Buradan da takip edebilirsiniz. 2 su bardağı dolusu burada çekilmiş fıstığım var. Ama biraz iri çekmenizi tavsiye ediyorum. Ağzı böyle kıtır kıtır gelsin. 2 çay bardağı pudra şekeri kullanacağım ama benim çay bardağı ölçüm standardın biraz üstünde. O yüzden siz 2 çay bardağı artı 2 yemek kaşığı pudra şekeri koyabilirsiniz. Yarım çay bardağından bir parmak fazla Hindistan cevizi kullandım. 1 adet büyük boy yumurtanın akı, 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı dolusu da kabartma tozu ilave ettim. Güzelce tüm malzemelerimi öncelikle harmanlayacağım. İçerisine 125 gram tereyağı ya da tereyağı içerikli margarin de tercih edebilirsiniz. Burada önemli olan tereyağımızın ya da margarinimizin oda sıcaklığında erimiş olması gerekiyor ki yoğurma aşamasında bize kolaylık sağlayacaktır. Güzelce tereyağımızı da içerisinde tüm malzemelerimle birlikte erittikten sonra, harmanladıktan sonra un ilavesinde bulunacağım. Ama sizin de unu benim yaptığım gibi azar azar ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Toplamda 3,5 çay bardağı un ilave ettim ama dediğim gibi yavaş yavaş yoğurdukça ilave edin. Önemli olan buradaki kurabiyenin kıvamını göreceksiniz zaten. Formunu göreceksiniz. Buna göre ekleme ya da azaltma işlemi gerçekleştirin isterim. Bu kurabiyeleri yerken ağzınıza böyle gelen Hindistan cevizinin tadı ve fıstıkların böyle kıtır kıtır hali o kadar hoşunuza gidecek ki gerçekten çok çok beğeneceksiniz. Her yaptığımda da inanın dolu dolu yiyoruz aile olarak. Biraz daha un ilave ediyorum içerisine. Şöyle ele yapışan sıvı bir kıvamı olacak. Bu yüzden şekil verme aşamasını ben kaşıkla gerçekleştirdim. Çünkü şekil verirken elinize yapışıyor, biraz zorlanabilirsiniz. Ama kaşıkla daha kolay, böyle gelişi güzel şekiller verdim zaten. Şöyle top top şeklini verdim. Fırına vereceğim. Maksimum 15 dakika maksimum kalacak. Lütfen kontrollü şekilde fırında kalsın istiyorum. Şekil verdikten sonra bir 5 dakika dinlendirin. Şöyle bir güzel bir kendini toparlayacaktır kurabiyelerimiz. Ardından pudra şekerini buluyoruz. Buradaki pudra şekerini bulamamız sadece tatlandırmak içindir. Üzerinde pudra şekeri çok fazla kalmayacak fırına koyduğumuz için. Tarifin başında da aktardığım gibi içi brownie gibi, dışı daha kurabiyemsi, böyle kıtırımsı bir kurabiye halini alacaklar. Böyle iri çekilmiş olan kısımlarını görebiliyorsunuz zaten fıstığın.
Ben hepsini hemen pudra şekerine buladım. Hızlı bir şekilde artık fırına gönderebilirim kurabiyelerimi. Fırından çıktıktan sonra çok yumuşak olacaklar. Görüyorsunuz, çok düzgün bir şekilde, yavaşça, dikkatli bir şekilde hemen sunum tabağıma alacağım. Soğuyuncaya kadar dinlendirin. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştirip bu şekilde sunum yapacağım. Malzeme listesini tarif başında aktardığım gibi açıklama kısmına da yazıyor olacağım. Lütfen takip edin isterim. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum, görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayınız. Yandaki zil butonu evlerinize, mutfaklarınıza daha çok konuk olmamı sağlayacaktır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Burada iç yapısını daha detaylı göstermek istiyorum sizlere. Üzerine dediğim gibi pudra şekeri serpiştirip ben davet soframa sunumunu gerçekleştirdim. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Yepyeni pratik tariflerde görüşmek üzere.